Hoş geldiniz Ebru Hanım.
Ömer Bey, böyle sürekli geliyorum. İkide bir görüşme talep ediyorum ama malumunuz duruşma yaklaşıyor o yüzden.
Ebru Hanım, bu konuda lütfen rahat olun. Ben Ramazan için elimden geleni yapmaya hazırım. Biliyor musunuz, Ramazan dün gece hayatımı kurtardı.
Hayatınızı mı kurtardı?
Evet. İki mahkum beni öldürmek için pusu kurmuşlar. Ama Ramazan bir anda ortaya çıkıp ikisini de bertaraf etti.
Bunu dosyasına işlemeyeceksiniz değil mi?
Hayır, işlemeyeceğim. Bu konuda siz de müsterih olun. Artık eminim, Ramazan burayı kesinlikle hak etmiyor. Cezasını da indirime gidilmesi için elimden geleni yapacağım.
Bu konuyu sizinle uzun uzun görüşmek isterim.
Tabii, görüşelim. Arzu ederseniz Ramazan gelene kadar size odamda bir şeyler ikram edeyim.
Çok teşekkür ederim. Ben bir an evvel Ramazan'la görüşsem iyi olur.
Hemen çağırtıyorum.